iki bin yirmi dört D G S matematik çıkmış sorusuyla karşınızdayız. üç basamaklı A yedi B doğal sayısı ile iki basamaklı A B doğal sayısı arasındaki fark A yedi B eksi A B eşitmiş. A B doğal sayısının on katından on eksikmiş. A B'nin on katından on eksikmiş. Burayı düzenleyeceğiz. A ve B doğal sayılarını bulacağız. Şimdi basamak kavramında birler basamağını bir ile, onlar basamağını onla, yüzler basamağını yüzle çarpıyorduk değil mi? O zaman burayı çözümlersek yüz A artı yetmiş artı B eksi on A eksi B eşitmiş on çarpı on A artı on B eksi on. Şimdi burayı hafiften düzenleyelim. doksan A, yüz A ile eksi on A'yı topladım, doksan A buldum. B ile eksi B birbirini götürdü. Artı yetmiş kaldı. Buraya düzenleyelim. yüz A artı on B eksi on. Şimdi doksan A'yı karşı tarafa atarsak burası on A artı on B eksi onu da karşı tarafa atarsak burası da seksen kalıyor. Hepsini ona bölelim. Buradan da sekiz eşittir A artı B kalıyor. Muhteşem kolay bir soru. Herkes yapabilir bence. Kolay gelsin.